Profesör Doktor Nurdan Gamze Turan, Çevre Mühendisliği Bölümü öğretim üyesiyim. Kentsel arıtma çamurlarının kompostlaştırılmasında fosfojipsin kompost kalitesi üzerine etkileri, bulanık ve sinir ağlarına dayalı yaklaşımlarla modelleme ve süreç optimizasyonu başlıklı projemiz 1001 Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Projelerini Destekleme Programı kapsamında TÜBİTAK tarafından desteklenmeye hak kazandı. Projede ülkemizin ve dünyanın önemli çevre sorunları arasında yer alan kentsel arıtma çamurlarının çevre dostu bir yöntem olarak olan kompostlaştırma yöntemi ile bertarafı ve aynı zamanda geri kazanımına odaklanmaya çalıştık. Bu bağlamda endüstriyel bir atık olan, ülkemizde ve dünyada oldukça yüksek miktarlarda üretilen ancak ağırlıklı olarak depolanarak bertaraf edilen fosfojipsin, kentsel arıtma çamurlarının kompostlaştırılmasında kullanımının kompost kalitesi ve proses verimi üzerindeki etkilerini araştırmayı hedefledik. Aynı zamanda elde ettiğimiz sonuçları bulanık ve sinir ağlarına dayalı yaklaşımlarla modelleyerek ve süreci optimize ederek gerçek ölçekli uygulamalara ışık tutmayı amaçladık. Projede üniversitemiz Ziraat Fakültesi bölümünden Profesör Doktor Coşkun Gülsar hocamız, Giresun Üniversitesi Mühendislik Fakültesinden Profesör Doktor Fulya Aydın Temel hocamız, Marmara Üniversitesi Fen Fakültesinden Profesör Doktor Özge Caca Yolcu hocamız araştırmacı olarak yer almakta. Proje bütçemiz 1.881.776 TL'dir. Ayrıca projede danışmanlığımda yüksek lisans yapan iki öğrencimiz de bursiyer olarak görev alacaklar ve projeden iki yüksek lisans tezi üretilmesi planlanmakta. Proje sonuçlarının başta üniversitemiz olmak üzere şehrimize ve ülkemize güzel çıktılar olarak dönmesini temenni ediyorum.